Evet, sen devam et abi.
Şey yok ya.
Tam kök.
Bunu saçla kavuruyorlar. Ondan sonra dibeklerde dövülür. Keşkek yaparlar ya.
Yakın bir çekim olun.
Yerlerden kayboldu. Ben Sağlık Bakanlığı'nda yarım saatte yazımı yazdırdım, çay içerken işimi bitirdim.
Sütle daha güzel olur. Sütle.
Burada bir haftada çıkar.
Nazmi Hocam, bu kahvenin adı ne?
Kenger, kenger içiyoruz.
Evet, bu Silifke'nin meşhur kenger kahvesiymiş.
Herkes.
İlk defa tadıyorum ama tadı çok güzel, çok hoş. Türk kahvesi diyorlar ama o kahve Türk kahvesi değil bence. Ee, bu Türk kahvesi bu bence.
Kahvenin özü.
Gerçekten çok güzel tadı. Ben çok seviyorum ya kengeri.
Kengerimizin, kenger tikenimizin doğadan toplanmış hali. Yani çiğ hali. Doğadan en doğal hali budur. Saçlarda kavrulmuş hali, odun ateşinde saçlardan, saç e, tavalarda kavrulmuş hali ve toprak kokusunu andıran çok harika bir kokusu vardır bunun. Yani ilk yağmurun yağdığındaki o toprak kokusunu andıran bir koku vardır. Yağlı bir bitkidir. Bunun e, özel dibeklerde dövülüyor. yüzde on oranında kıvam için e, nohut, yeşil nohudun kavrulmuş unu konuluyor. Bu şekilde de aynı Türk kahvesi kıvamında pişirilip servis yapılıyor.
Bu e, benim çocukluğumda yaylalarda e, olan bir doğal bitki. Annelerimiz e, kırlardan e, değnekle bir kovaya çırpar toplarlar. E, bir sacın üzerinde kavururlar. Kızlar da dibekle döverler. Eleyerek e, kenger kahvesi meydana gelir. Misafirlere kendileri e, kış boyunca, yaz boyunca içerler.
Yörenin
E, Mahmut Ali, Mahmut Ali Selvi mi ne başkanı?
ya o şöyle.
Ha. Dikeniyle. Deperdik biz bunları biliyor musun? Bu rüzgarda böyle bir...
bin üç yüz bin dört yüz rakıma kadar yaygın bir şekilde dünyanın birçok yerinde, özellikle Akdeniz havzasında bulunur. Fakat kengeri kahve olarak yapan sadece Taşeli Yörükleri olarak biliyoruz. Ve bu geleneği devam ettirmek için ben de bir mücadele verdim. Son dört beş yıldır doğadan toplattığım veya topladığım, kendim de topluyorum, toplattığım e, kahveleri özel saçlarda kavurtuyoruz. Aynı orijinalindeki gibi dibeklerde dövüyoruz ve cam kavanozlarda e, servis yapıyoruz. Ve e, bu mücadelemiz e, birçok bölgede yaygın bir şekilde tuttu. Tamamen yerli ve milli bir kahvemizin gelecek kuşaklara aktarılması için bir mücadele veriyoruz. Ve başarılı olduk. Özellikle küresel e, e, ekonominin bozulması nedeniyle e, ithal olarak gelen kahvenin üç beş katına çıktığı bir ortamda Silifke bölgesinde kenger kahvesine olan e, ilgi oldukça arttı. Zaten e, daha evvel de bilinen bir kahve olması nedeniyle damak tadımıza da uydu. Ve e, özellikle şöyle bir slogan geliştirdik. Kahvenin kırk yıl hatırı var, kengerin bir ömür boyu hatırı var diyoruz. Çünkü burada bir kenger e, içen kişi ömür boyu bizi unutamayacağından da eminim. Kengeri bütün dostlarıma tavsiye, tavsiye ediyorum. Kenger milli bir e, kahve olarak, kültürel mirasımız olarak tekrar yaşamaya başlamıştır.
Hocam gene.
Şimdi Hamdi abi söyle bana, neye karar verdiniz?
Tamam, okey oldu.
Tamam abi, abi otobüs istediğim her adam.
Sıkıntı yok.